Bir alçak teröristin mesajlarını Türkiye'ye taşımak gibi bir sorumluluğunuz yok.
Değil. Bu sizin hakkınız değil. Söz söyleyemezsiniz lütfen.
Sayın Buldan, sizin iki şapkanızın olduğunu biliyorduk. Bir tanesi Meclis Başkan Vekilliği, bir diğeri de milletvekilliği. Ve şu anda Atatürk'ün koltuğunda oturuyorsunuz. Ve savaş meydanlarında kurulmuş, bu ülkenin kurtuluş mücadelesini yönetmiş bir mecliste çok önemli bir göreviniz var. Fakat geçtiğimiz hafta öğrendik ki sizin aynı zamanda mesaj taşımak gibi, ulaklık yapmak gibi de bir göreviniz varmış. İmralı'yı ziyaret ettiniz ve orada yaptığınız görüşmelerle topluma bir mesaj verdiniz. Bakın, sizin 50 bin kişinin katili, polisimizi, askerimizi, öğretmenimizi, korucumuzu şehit etmiş, insanlarımızı katletmiş bir alçak teröristin mesajlarını Türkiye'ye taşımak gibi bir sorumluluğunuz yok. Yapamazsınız bunu. Bu son derece yanlış.
Sizin bu sözlerinizi reddediyorum.
Reddedebilirsiniz.
Bu sözlerinizi reddediyorum.
Benim
Hiç kimse size böyle bir hak veremez.
Konuşmamı had bildirmiyorum.
Ben bu kürsüye saygısızlığı, bir insana saygısızlığı asla kabul etmem, ettirmem.
O haddi siz
Hayır, bu sizin hakkınız değil. Bu sizin hakkınız değil. Söz söyleyemezsiniz lütfen. Ben bir iş yapıyorsam, ben bir iş yapıyorsam ulaklık değil. Ben bir iş yapıyorsam eğer Türkiye'nin geleceği için yapıyorum. Türkiye'nin geleceği için yapıyorum. Bu ülkenin barışı için yapıyorum. Bu ülkenin geleceği için yapıyorum. Birleşime 15 dakika ara veriyorum ve grup başkan vekillerini arkaya davet ediyorum.
Tahammül edemiyorsunuz.
Öte yandan Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Bölgesi yetkililerinden Foza Yusuf, dün Şam ile DSG heyetleri arasında gerçekleşen görüşmede bazı hususların netleştiğini söyledi. Yusuf, DSG 3 askeri tümen şeklinde örgütlenecek. Fakat bazı ayrıntılar var ve bunlar daha tartışılacak dedi. Esas olarak DSG 3 askeri tümen şeklinde örgütlenecek. Fakat bazı ayrıntılar var ve bunlar tartışılacak. İç güvenlik konusunda da bazı hususlar netleşti. Buna göre güvenlik boşluğunun oluşmaması için ve yeni bir güvenlik sistemi tamamen oturuncaya kadar her iki taraf işbirliği içinde çalışacak. İnanıyoruz ki bu tüm Suriye'de olumlu bir etki bırakacaktır. DSG tüm Suriye'ye hizmet edecek şekilde Suriye ordusu içinde yer alacak. Hiç fark oluşturmadan tüm Suriye'nin ordusu olacak. Sadece bir grubun, bir mezhebin ya da bir milletin değil. Biz bir anlaşmanın olmasını istiyoruz. Türkiye şimdiye kadar Şam ile diyalogumuzda da olumlu bir rol oynamadı. Entegrasyon adı altında Kürtlerin tüm kazanımlarını ve kurumlarını dağıtmak istiyor. Türkiye kuzeydeki diyalog sürecini, Türkiye'de devam eden süreci, Suriye'de Kürtlerin durumuyla ilişkilendiriyor.
Bu da stratejik bir hatadır. Eğer Türkiye'de Kürt meselesi çözülürse bütün Kürtler Türkiye'nin dostu olur. Türkiye'de barış süreci ilerlerse Kürtler Türkiye'nin düşmanı olmayacak. Aksine dostu olurlar.